Japonya'da niye peygamber yok? Olmadığını nereden biliyorsun? Biz her millete peygamber gönderdik diyor. Ama her nesle, her jenerasyona demiyor. En az bir kere gitmiş demek. Binlerce yıllık hatta ne yani? Homo sapiens sapiens'e 300 bin deniliyor değil mi aşağı yukarı? O çizgiyi nereden çekiyoruz o da bir mesele. 300 bin yıllık insan tarihinde Japonya'da hiç peygamber bulunmadı diyorsun sen. Nereden biliyorsun? O çizgi de neye göre çekiliyor belli değil. Kimisi 150 bin yıl diyor, kimi 200 bin, kimi 300 bin. Değil mi? Homo sapiens sapiens olma çizgisini neye göre nasıl belirliyorlar? Ne? Yani neden onlardan 3-5 kuşak öncesi değil de bunlar? Hani 300 bin yıl diyorsun. Neden 305 bin yıl değil? 5 bin yılda ne sıçrama yapmış olabilirler ki zeka ve bilinç olarak? O çizgiyi çekmek de mesele. Tamam fosil bulundu da kafanın şeklinin benzemesi bir şey ifade ediyor mu illa zorunlu olarak? İnsan bilinci var mı? Çok benziyor diyelim insana, kas yapısı, kafatası, şusu busu. Ama refleksif bilinci var mı? Bunu nereden biliyoruz? Self reflexivity diyorsun da işte refleksif bilince hangisi sahip, hangisi değil? Bunun için fosilden fazlası gerek. Arkeolojik bulgu falan da gerek. Aa bak bunlar hesap yapıyormuş, şunu yapıyormuş, bunu yapıyormuş gibi hani. Sırf fosil o bilgiyi verir mi? Refleksif bilince sahip olduğu bilgisini verir mi emin değilim. Veriyor bir tık beyin boşluğu boyutundan.